Anadolu, 14. yüzyılın sonları. Türk İslam dünyasında iki güçlü hükümdar, giderek büyüyen bir gölgenin altında birbirlerine yaklaşmaktadır. Biri, Osmanlı tahtında oturan Yıldırım Beyazıt, diğeri, Orta Asya'dan fırtına gibi esen Emir Timur. 1402 yılında Ankara yakınlarında karşı karşıya gelen bu iki imparator, yalnızca toprak için değil, tarihin gidişatı için savaştı. Ve bu karşılaşma Türk tarihinin en derin yaralarından birini açtı. Yıldırım Beyazıt, Osmanlı'nın 4. padişahıydı. Babası 1. Murad'ın Kosova Savaşı'nda şehit düşmesinin ardından tahta geçtiğinde henüz 30 yaşındaydı. Hızlıydı, kararlıydı ve tek hedefi vardı: Osmanlı'yı bir cihan imparatorluğuna dönüştürmek. Anadolu'daki Türk beyliklerini birer birer topraklarına kattı. 1396'da Niğbolu'da Haçlı ordularını yendi. Avrupa korkmuştu. Ona Yıldırım denmesi boşuna değildi. Aynı dönemde doğuda Semerkant merkezli bir başka güç yükseliyordu. Emir Timur. Kökleri Moğol dönemine dayansa da Timur Türk-Türkmen unsurlarla çevrili bir orduya sahipti. İran, Hindistan, Irak, Suriye adım adım bir imparatorluk kurdu. Ancak onun gözü daha da batıya, Anadolu'ya çevrilmişti. Yıldırım Beyazıt'ın Anadolu'daki beylikleri birleştirmesi Timur'u rahatsız etti. Zira bu beylikler Timur'un Orta Doğu'daki etki alanının bir parçasıydı. Birbirlerini tehdit eden mektuplar göndermeye başladılar. Timur yazıyor: "Ey Beyazıt, kendini büyük görme. Bizim kudretimiz gökler kadar geniştir." Beyazıt ise karşılık veriyor: "Gökler geniş olabilir ama biz yıldırım gibi düşeriz." Savaş kaçınılmazdı. Timur 1401'de Suriye'ye girdi. Halep ve Şam'ı aldı. Ardından rotasını Anadolu'ya çevirdi. Yıldırım Beyazıt da ordusunu topladı ve Ankara yakınlarında Timur'un karşısına çıktı. İki imparator artık aynı ovadaydı. 28 Temmuz 1402, yer, Çubuk Ovası, Ankara. Osmanlı ordusu yaklaşık 85 bin kişiden oluşuyordu. Timur'un ordusu ise sayıca üstündü ve yanında filler vardı. Hindistan'dan getirilmiş dev savaş hayvanları. Ancak sayıdan daha önemlisi stratejiydi. Timur günler öncesinden bölgedeki su kaynaklarını ele geçirmişti. Osmanlı ordusu sıcak altında susuz kalmıştı. Ayrıca Timur, Bayezid'in ordusundaki Anadolu beyleriyle gizlice anlaşmıştı. Savaş başladığında Osmanlı ordusunun önemli kolları Timur tarafına geçti. Kaos, çözülme, çöküş. Yıldırım Beyazıt savaş meydanında çembere alındı. Bir Osmanlı padişahı ilk kez esir düştü. Timur'un çadırına götürüldü. O an tarihin akışı değişti. Beyazıt, savaş sonrası esaret altında yaşamını sürdürdü. Kaynaklara göre 1403'te vefat etti. Osmanlı Devleti liderini kaybetmişti.
Beyazıt'ın oğulları arasında başlayan taht kavgası 11 yıl sürecek Fetret devrini başlattı. Osmanlı bir iç savaşa sürüklendi. Devletin parçalanması an meselesiydi. Timur ise Anadolu'da kalmadı. Zaferinin ardından doğuya döndü. Ancak arkasında parçalanmış bir Osmanlı, yok olmuş beylikler ve güçsüzleşmiş bir Anadolu bıraktı. 1402 Ankara Savaşı yalnızca bir savaş değil, bir dönemin sonu, başka bir dönemin başlangıcıydı. Osmanlı'nın yükselişi ilk kez durdu. İstanbul'un fethi gecikti. Anadolu Birliği sarsıldı. Ve tarih bir kez daha gösterdi ki, savaşları sadece asker sayısı ya da cesaret değil, zamanlama, zeka ve ihanet belirler. Bugün Ankara Savaşı'nı hatırlarken yalnızca kaybedilmiş bir muharebeyi değil, yıkılmış hayalleri, parçalanmış imparatorlukları ve tarihin kırılgan yapısını da hatırlıyoruz. Sizce eğer Yıldırım Beyazıt o savaşı kazansaydı, dünya tarihi nasıl değişirdi? Yorumlarda düşüncelerinizi bekliyorum. Eğer bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Yeni bölümlerde görüşmek üzere.